İki kardeşimin de İslam yoluna girmesi için himmet eder misiniz?
Buradaki en önemli bölüm, kendini değersiz hissediyor. Kendini insan neden değersiz hisseder? Eğer kendini Allah'tan bağımsız bir varlık olarak görürse, o zaman insan zaten değerini kaybetmiştir. Etten, kemikten ibaret bir varlık olarak gördüğünden dolayı kendini elbette ki değersiz hisseder. Eğer bir de değer verdiği, kendisiyle değer kazandığını zannettiği mevkisi, makamı, mali, mülkü yoksa ya da insanlar kendisine kıymet değer vermiyorsa kendini değersiz hisseder. Ama eğer biri Allah'a iman etmişse, Allah'ın kendisinden hayat verdiğini, varlık verdiğini, sıfatlarını ihsan ettiğini, zatıyla, sıfatıyla tecelli edip yarattığını, Allah'ın kendisi üzerinde bir muradı olduğunu, Allah'ın her anda kendisiyle beraber olduğunu, her anda kendisine bir muamelede bulunduğunu, kazansın diye, Hazreti insan olsun diye muamelede bulunduğunu bilirse, kıymetini, değerini, şerefini, gücünü, kuvvetini, varlığını Allah'tan aldığını bilir ve bunu tadarsa, hiç kendini değersiz hissedebilir mi? Bilir ki eğer kendini değersiz hissederse, onun bu tavrı, bu düşüncesi Allah'a gider. Mümin böyledir. Mümin her şeyle Allah ile beraberdir. Bununla beraber kendisine muamele ederken Allah'ın ayet-i kerimede buyurduğu gibi kendi kendinizi yermeyin buyurdu. Kendi kendinizi kınamayın. Allah kulun kendisini kınamasını bile kabul etmez. Çünkü kendini kınarsan bu durumda Allah'a karşı edebe aykırı söz söylemiş, hareket etmiş, düşünmüş olursun. Kendini kınamıyorsun, günahını, yanlışını kınıyorsun. Bu başka bir şeydir. Kendini kınamak başka bir şeydir. Kendi kendini levmetmek başka bir şeydir. Evet, onun için kendimizi kıymetli, değerli bilmek için gerçek manada iman etmek lazım. Kendimizi Allah ile beraber bilmemiz lazım. Allah'ın her anda bize kıymet verdiğini, değer verdiğini, şeref verdiğini, bize muamelede bulunduğunu, Hazreti insan olmamız için bize yardım ettiğini, imtihana tabi tuttuğunu bir an bile unutmamamız lazım ki kıymetimizi, değerimizi, şerefimizi Allah'tan bilmiş olalım, bunu anlayıp bunu tatmış olalım.
Böyle biri mesela bir peygamber geldiğinde tek başınadır. Ama bütün dünyaya, insanlara, şeytanlara karşı dik durur. Rabbim Allah'tır der. Allah'tan başka ilah yoktur der. Herkes kendisine saldırsa bile o en ufak bir sarsıntı yaşamaz. Neden? Allah ile beraberdir ondan. Allah'ın kendisine yardım ettiğini biliyor. Bununla beraber mutlaka Allah'ın galip geleceğini, kendisinin Allah ile beraber galip geleceğini bilir ondan. Ne nefse, ne şeytana, ne de insanlara hiçbir şekilde taviz vermez. Asla onların karşısında boyun bükmez ve eğilmez. Kendisinin Allah katındaki kıymetini, değerini, şerefini bilir. Ve bu şerefi o bütün insanlara taşımaya çalışır. İkram etmeye, Rableriyle tanıştırmak için çaba gayret sarf ederken hiçbir şekilde boyun bükmez, ümitsizliğe kapılmaz, kıymetli, değerli, şerefli olduğunu da bilir. Kim ne derse desin, nasıl bakarsa baksın, o bunu biliyor. Önce insanın kendini peygambere tabi olduğundan dolayı bir peygamber tavrı göstererek bunu tadıp, yaşayıp bunu üzerinde göstermesi gerekir. Yoksa iman etmemişse, bütün insanlar ona kıymet değer verse de o bilir ki bu fanidir. Ruh bilir ki bu insanların gösterdiği bu kıymet, değer, şeref, bu yakınlık fanidir, geçicidir. Onu kabul edemez. Dolayısıyla onunla mutmain olmaz. Allah'ın beka verdiği, ebedi kıldığı ruh hiç fani olan şeylerle mutmain olur mu? Mutmain olmaz. Ne yaparsak yapalım mutmain olmaz. Sadece kendi kendimizi kandırıp üstünü örtmüş olabiliriz. Evet, onun için inşallah o da öyle muamele eder. Kardeşlerine öyle anlatmaya çalışır, öğretmeye çalışır. Eğer şimdiye kadar yardım edemediysek inşallah buradan sonra yardım edeceğiz. Rabbimizi anlatacağız. Rabbimize olan yakınlığını anlatacağız. Kendisini, Rabbini tanıması için öğretmeye çalışacağız. Göreceğiz ki her şey değişir. Manevi olarak da elbette ki hepimiz hep beraber birbirimize destek oluyor, yardımcı oluyoruz inşallah.